Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, makyaj videoları devam edecek. Araya tatil vlogu sokuyorum. Beraberce hazırlanacağız. Tatil valizimizi hazırlayacağız. Bugün günlerden pazar, salı günü Berlin'e gidiyorum. Güzel bir tatil olacak. dört günlük kendime böyle ilaç gibi geleceğini hissediyorum. Çünkü yaklaşık iki yıldan beri hiçbir yere gitmiyorum. Tatile gitmiyorum. O yüzden çok iyi olacak. Beraberce valizimi hazırlayacağız. Ee, neler götüreceğimi sizle paylaşmak istedim. Makyaj malzemeleri ve cilt bakım serilerinden başlayacağız. Sonra kombin kombin yapmayı planlıyorum. Çünkü kombin kombin yaparsam daha rahat edeceğim. Zaten dört gün. Yani aslında dört gece beş gün. Evet, e, bu esnada birazcık şu önümü açmaya çalışıyorum. E, kombin kombin yapmayı düşünüyorum. E, çok fazla eşya götürmeyeceğim. Çünkü alışveriş yapacağım oradan. Ve listemi de hazırladım ne alışveriş yapacağımı. Bu arada biraz hastayım ben. İnşallah böyle ateş mateş olmaz. Biraz e, şey depoluyorum. E, vitamin depoluyorum. Şimdi bu arada e, iki tane makyaj çanta şeyim var. Bir saniye. Onları bulmaya çalışacağım. Aa, bir tane bu var. Bunu şey yaparız. Bunu almayacağım büyük ihtimalle. Çünkü bu biraz daha böyle kare olduğu için yer kaplar şeyde diye düşünüyorum. Bu arada şöyle bir dipnot vereceğim. Ben e, açıkçası söylemek gerekirse tatillerde çok fazla cilt bakımı ürünü götüren birisi değilim. Yani <laughs> hatta hiç götürmüyorum diyebilirim. Sadece bir iki tane çok az bir şey götüreceğim. O da gittiğimiz yer bayağı soğuk. Berlin bayağı soğuk. O yüzden de e, ona göre şeyler götüreceğim. Evet arkadaşlar, şu La Roche güneş kremimi götüreceğim. Bu peki. Şu, şu, şu La Roche'u götüreceğim. Aa, sonra e, ya ben bunu da götürmeyi düşünüyorum. Scapair'imi de götürmeyi düşünüyorum. İşe yarayabilir. Şey, bazen çünkü ben böyle tatillerde makyaj yapmaya falan üşeniyorum. O iyi olabilir. Ve bir tane de şu Kiko göz çevresi ürünümü götüreceğim. Ha, bir de son olarak şey götüreceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Bir dakika. Bu arada bir sana kahve yapıyorum. Ya bir de böyle hani şey yani çok fazla bir şey götürüyorum. Çünkü ben oradan alıyorum yani. Ve bayağı böyle işte makyaj malzemeleri falan almayı planlıyorum. O yüzden de çok şey yapmıyorum. Şunu şuraya koymuştum da. Doktor Jart'ın bu seramidini alacağım. Çünkü şey çok e, Almanya soğuk oluyor. Bu biraz şey yapar beni, rahatlatır. O yüzden bir de bunu alacağım.
Güzel olacak gibi. Ha, mesela şeyim yok. Onu almam lazım aslında. Ee, adını söyleyin. Ben bugün belki bir ara bir A V M'ye gideceğim. Ee, mesela şey çıkartıcı minik bir şey istiyorum. Ama yani böyle nemlendirici özlü makyaj temizleme kremi gibi bir şey almam lazım. Benim e, mineral, miseral sular cildimi çok tahriş ediyor. O yüzden onları kullanamıyorum. Evet. Gidelim. Ee, bir de şey alacağım. Eşofman almak istiyorum kendime. O iyi olabilir. Evet. Sizi şöyle koydum. Dediğim gibi bunları alalım. Bunlar burada duracak. Şimdi bir de buraya e, saç ürünü koyacağım. İşte burada e, bir sıkıntım var. Şu ürünüm çok büyük ve çok ağır. Yani gereksiz. E, mini Tangle Teezer'ımı alacağım. Olaplex'imi alayım. Bence de bu küçük. Ve e, Moroccan Oil. Bu parfümü, saç parfümünü çok seviyorum. Yani, oh, yani inanılmaz güzel. Ama aslında yanımda götürmesem oradan mı alsam? Evet evet ben bunu yanımda götürmeyeceğim. Oradan alacağım. Bu daha iyi. Aa, bunun dışında bakıyorum bir çekmecelerime. Zaten Dyson'ımı alacağım. En önemli şeylerden bir tanesi o olacak. Aa, ve, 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 ve. Ya bir tane şu yağı alayım diyorum ya. Bu da bit, bitmek üzere. Yani şu The Body Shop'ın yağını bu, onu da artık geri getirmem yani. Bırakırım orada. Şimdi burada bu malzemelerimiz okey. Dediğim gibi az ve öz ürünler almak amacım. Ee, makyaj ürünleri için bak şu tokaları da unutmadan koyayım. Bulunsun burada. Toka her zaman iyidir. Şimdi benim makyaj çantam bu. Fakat burada çok saçma bir şey var. Yani şu Mango'nun etiketlerindeki alarm beni sinir ediyor. Okey. Makyaj malzemesi inanılmaz minimal alacağım arkadaşlar. Öncelikle Sephora e, maskaramı ve tabii ki de şunu alacağım. Harmony'yi her şeyde kullanıyorum. Yani bir tane Soft Life fırça alacağım. E, büyük bir fırça. E, Sephora'nın bu dudak yağından alabilirim. E, bir de Aa, ya bunlar minik olduğu için Charlotte Tilbury'nin dudak kaleminin rujunu alıyorum. Onun dışında bakıyorum bir belki bir tane ha, şey alayım. Yine çok az kullandığım ürünleri, yani böyle kenarda olan ürünleri alıyorum. Mesela şeyi alacağım. Şu Skin Food'un ürününü ve Kiko'nun bronzerını alacağım. Ya bu böyle yani şey, doğru düzgün kullanmadığım ürünler. Yani çok az kullandığım ürünler. Mesela buradan ne alabilirim? Bakayım şu Sephora'nın şeyinde ne renkler var. Aslında bu da kötü değil. Hmm, şey yapayım ya. Evet bak bu, bu fena değil ya. Ben bir bunu alayım. Sephora'nın bu ürününü. Hem buna da sığıyor. Yeter bana. Ben gerçekten çok şey yapmıyorum. Bir tane de ben şu şey şeftali tonu şey alacağım. Allık alacağım. Aldıklarımla uyumlu. Ee, bir tane daha bir e, kapatıcı alabilirim. Ona bakacağım ama önce şey. Hmm. Çok pardon, göz kalemi de alayım diyordum ben. Bir tane de eyeliner. Bir tane göz kalemi, bir tane eyeliner. Eyeliner kullanıyorum çünkü. Yine böyle çok fazla e, kullanmadığım şey ürünleri tercih etmeye çalışıyorum. Bir tane de kahverengi. Fondöten. Tabii ki de fondöten eksikliğimiz. Evet. Ne eksik diyorum, ne eksik? Fondöten eksik. Ben daha küçük bir şey istiyorum. Şu Double Wear'ın e, küçücük boyu var ya. Aslında bunu bile götürebilirim ben. Bakayım bir. Ya dediğim gibi çok şey değil. Bak bu, bunu kullanabilirim. Bu renk bana uyar. Aynen. Şunu alıyorum. Çünkü dediğim gibi çok fazla şey yapmıyorum. Yani ben e, ciddi anlamda makyaj çok fazla yapmıyorum tatil yerlerinde. Bir de süngerimi alacağım. Bir de allık fırçamı alacağım. Ee, bir tane allık fırçası, bir tane sünger. Evet. Ah. Yine bunları da e, ben sonra bunları bir pakete bir şeye koyacağım zaten. Şunu da yine şimdilik buraya koyuyorum. En azından bir bölümünü halletmiş olduk çantanın. Ee, cilt bakımları koydum. Saçları koydum. Dyson'ımı hazırlayacağım falan filan. Ya bu çok iyi. Yani bir de şampuan falan alacağım. Kombine de beraber yine geçeriz.
Daha kışlık ürünler alacağım çünkü hava bayağı bir soğuk, yani bir derecelere kadar falan iniyor. O yüzden ee, bayağı bir şey yapmam lazım. Kalın bir şeyler almam lazım ama bu tabii kalın şeyleri almak da biraz yer tutuyor. O yüzden yer tutmayan özellikle olanlara dikkat etmem gerekiyor. Ne kadar çok şey söyledim. Değil mi? Ee, şöyle söyleyeyim size, yani gerçekten az ve öz eşyayla gitmeyi çok seviyorum. Şey, çok rahat oluyor. Ee, eskiden böyle haldır haldır bir dünya şey alıyordum, ürün alıyordum falan. Yani eziyet oluyordu bana. Yok ya, artık öyle istemiyorum. Sonuç olarak şöyle bir gerçek var yani. Ben bu ürünlerin hepsini orada bulabilirim zaten. Yani niye bu kadar kasıyorum? Anlatabiliyor muyum? O yüzden de çok şey yapmıyorum yani. Artık böyle daha şey, dediğim gibi yani daha minimal. MAC'den süper bir makyaj çantası aldım arkadaşlar. Ee, bu da benim bayağı hayatımı çok güzel organize etti. Şimdi, şimdi bir tane şöyle e, orta boy valizimiz var. İşin en zor tarafı bu orta boy valize eşimle ben sığacağız. Çünkü ben şöyle bir şey istiyorum. Ben oradan valiz almayı planlıyorum. Ee, öyle Samsonite falan bulursam kapacağım. Çünkü oralarda daha uygun. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Yani hani üç kombinlik, dört kombinlik bir şey yapacağım. Ve hani ya bir tane kot, bir tane tayt, bir tane eşortman götürürüm. Öyle düşünüyorum. E, eşim de bir kot, bir eşortman götürür. Öyle yaparız. Ee, bir tane hırka götüreceğim. Aa, bir tane sweatshirt istiyorum. Zaten iki üç tane böyle tee alacağım. Yani hani uzun kollu tee'ler veya da kısa kollu tee'ler. Tamam, o kadar yani. Ayakkabı bile ben hani yani bir tane götürürüm diyorum. Belki agımı da götürürüm ama yağmurlu hava, o bakımdan çok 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 emin değilim. Onu da bir düşüneceğiz yani, karar vereceğiz. Küçük bir valiz olacak. Ama bence yetecek. Bu arada nefes nefese kalmıyor. Öyle yani. E, çok fazla dediğim gibi makyaj ve cilt bakımını almadım. Kombin yapacağız. Çünkü buradan bayağı bir alışveriş yapacağım. Güzel planlarım var yani. Artık valizdeki kombinlerde görüşürüz diyorum. İkinci günden merhaba. Valiz hazırlıyoruz kombinlerimizi. Haydi gelin. Biraz kafamda bir şeyler planladım. Onları çıkartacağız beraber ve şey yapacağız. Bugün hava maalesef karanlık. O yüzden de ışık bazen kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Şimdi ee, birkaç Şöyle de koyayım. Size bir yandan gösterip bir yandan anlatacağım. Şimdi amacım bir tane kot, bir tane tayt, bir tane de eşofman almak. Evet, bir tane Oysho'dan aldığım taytı alacağım. Evet, tişört alacağım. Mesela bir tane şunu alırım. Bunu güzel oluyor. Ee, kotumuzu da şöyle koyalım. Bence bu şekilde çok saçma ya oluyor. Evet, yani boşu boşuna yer kaplıyorum böyle. Bence böyle yapmayayım. Ne diyorsunuz? Ha, bana biraz saçma geldi bu. Neyse. Şimdi şu gömleği, işte benim için en fazla yer kaplayacak şey bu. Bunu nasıl halledeceğiz hiçbir fikrim yok. Biz nasıl sığacağız hiç bilmiyorum. Tamam. Bir de tabii ki de iç çamaşırları, o bu. Onları koyacağım. Ee, bir tane ayakkabı götürmeyi planlıyorum. Öyle çorap falan filan koyayım. Bir hazırlayayım. Sonra size göstereyim. Şimdi arkadaşlar valizin bir kısmını hazırladım. Ee, bir tane takı kutusu yapacağım. Sevdiğim takıları koyacağım. Çok abartmayacağım onu da. Yani çünkü şey olmuyor. Günlük sürekli kullandığım sürekli kullandığım takıları alacağım. Biliyorum sizi de çok titrettim. Fark ettim. Şu an zor şartlar altında size <laughs> çekim yapmaya çalışıyorum. Şimdi şu küpelerimi alacağım. Bu küpelerim her şeyle çok güzel uyum sağlıyor. Bir tane bunu alacağım. Bu da. Şimdi giderken takmayacağım. Çünkü e, arkadaşlar şey oluyor. E, nasıl söyleyeyim? O çıkartıyorlar ya. Böyle sinir oluyorum ben. Bir de şu üçlüyü alacağım. Şöyle üçlü değil tabii bu aslında da. Kemerim var. Ee, bir de gümüş bir bakayım diyorum ama.
Gümüş çok takım yok arkadaşlar. Bunlar da çok kararmış. Bir tane şunları alırım. Ha, bir tane de şunları alırım. Tamam. Şimdi buna bir kutu yapacağım. Normal çantama atacağım. Dyson seyahat çantamı ilk defa kullanabileceğim. Nasıl bir şeymiş bu ya? Çok güzelmiş aslında, biliyor musunuz? Aa. Yani diyor ki bunu böyle koy buradan. Yerleri bile var. Bunu da diyor buraya sıkıştır. Şunu alacağım. Bunları da diyor böyle koy diyor. Bir tane şunu alacağım. Ya ben zaten bunda bile çok fazla e, bir tane de bunu alayım. Normalde almayacaktım ama alayım. Okey. Nice, perfect. Sonra diyor bunu diyor böyle yap diyor. Bir de böyle yap diyor. Adamlar biliyor ya bu işi. Bence işte bunlara e, para eden bu, bu tarz şeyler, ben size söyleyeyim. Güzel yapmışlar, mantık güzel, sevdim. Bakar mısınız? Güzel. Evet, bunu da böyle koyduk. Tam da valizin cuk diye oraya oturdu. Güneş gözlüğü alacağım. Ama bunda da görüş çok zor, biliyor musunuz? Ben yine bunu alayım. Aman bir tane güneş gözlüğü yeter ya. Ay, hadi bir tane de şunu alayım bu sefer. Bir tane de yeşil olsun. Şu an beni düşündüren tek şey şu hırka arkadaşlar. Çünkü Ahmet de kalın bir hırka alacak. Ahmet bir kot alır, tişört alır. Neyse bakacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu da var elimizde. Zaten oradan valiz alacağım. Şimdi bir de şarj etmem gereken elektronik eşyalar. Siz, kablolar var. Onları yapacağım. Şu an şarjımız bitiyor. Artık yani e, valizin zaten çoğu gitti. Her şey hazır. Bir tek işte gecelik tarzı işte pijama alacağım. Bir de Ahmet'in eşyaları kaldı. Onun dışında benim yapacak başka hiçbir şeyim kalmadı arkadaşlar. Şu çantayı alacağım ama belki bunu da alırım. Bu çantayı bunun içine atarım. Öyle bir düşüncem var. Bir de ee, bir de bir de bir şey vardı aklımda.
Ha, kablolarım. Kabloları alacağım. Yani şarj aletleri, o bu şu falan, onlar önemli. Dediğim gibi bir tane ayakkabı götüreceğim. Bu arada kargolarım geldi. Şimdi diyeceksin ki Şule bu kargolar niye? Gidiyorsun. Valla arkadaşlar gitme gibi bir durumum son dakikada belli oldu bu arada. Onu da size söyleyeyim. Çünkü ben yine bir operasyon daha geçirdim. Ee, bütün planları o operasyonun sonucuna bağlıydı. O yüzden de ben de o sırada bazı kargolar verme durumunda kaldım. Bu arada bir sıcak bir soğuk. Ben tabii kaloriferi açmıştım. Şeyden dolayı kaloriferi biraz açtım aslında. Ben biraz kırıklık var üzerimde. Bir de şey arkadaşlar, çamaşırlar kurusun diye açtım daha çok. Şimdi bu pakete aşık olacaksınız. Aşık olacaksınız. Bir tane bıçak gibi bir şey. Bir yandan da şeye de e, çekmek istiyorum. Adını söyleyin. Instagram'a da iki bin yirmi dördün çok iyi geçmesini umuyorum arkadaşlar. İş bakımından. Çünkü güzel yatırımlar yapıyorum. Ve şimdi de hatta Almanya'dan çok fazla iki bin yirmi dört için kozmetik alışverişi yapacağım. Yani iki bin dört gelinleri Sephora. Hemen şuraya da çekeyim. iki bin yirmi dört gelinleri size mükemmel bir ürün aldım. Sephora. Aşık olacaksınız. Bu palet çok fazla can yakacak. Hmm. Ulan öyle bir ürün aldım ki yani verdikleri tester şaka. Dalga geçmişler. Kesinlikle dalga geçmişler. Çok dağıttılar çünkü. Arkadaşlar Huda. Arkadaşlar sonunda bir şeyler konuştum konuştum konuştum. Bir baktım kayıt etmemiş. Ya havle. Neyse diyordum ki mutlaka bir veda ile geleceğim karşınıza. Son hallerini her şeyi de göstereceğim. Bunun dışında makyajla ilgili sorularınız varsa lütfen yorumlara da yazın. Çünkü bir sürü makyaj videosu gelecek. Ee, merak ettiğiniz her şeyi sorun arkadaşlar. Her şeyi sorun. Detaylı anlatmak istediğim her şeyi sorun. Çünkü burada uzun videolar çekebiliyoruz. Uzunca anlatabiliyoruz. Ama Instagram'da o şekilde olmuyor. Bunun dışında da <laughs> gösterdim mi emin değilim. Huda'nın tekrar paletini göstermek istedim size. Çünkü çekmiştim zannettim, çekmemişim. Şunun efsaneliğine bakar mısınız? Yani renkler muazzam. Ee, ve şimdi ben ilaçlarımı hazırladım.
Kablolar ve şarj aletlerini alacağım. Ve bunun dışında da arkadaşlar e, şarj edilmesi gereken şeyleri şarj edeceğim. Hatta şu kamerayı şu an şimdi hemen şarja koymam zorundayım. Çünkü şarjım bitiyor. Elbette bir yerlerde mutlaka e, size açacağım ve konuşacağım. E, bunun dışında da lütfen beğeni yaparak, abone olarak destek olursanız çok sevinirim diyorum.